Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok farklı bir rebuild ile birlikteyiz. Son dönemlerde taraftarlarını pek de mutlu edemeyen Fenerbahçe'de mevcut teknik direktör Jose Mourinho ile olan birlikteliğe son veriyor ve geçen sezon tam doksan dokuz puan toplayan takımın teknik direktörü olan İsmail Kartal'ı takımın başına getiriyoruz. Bu sezon yapılan transferleri de kadro dışında bırakıp İsmail Hoca'nın geçen sezonki kadrosu ile mücadele edeceğimiz rebuildimizde bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Hazırsanız İsmail Kartal ile sürecek olan üç sezonluk rebuildimize başlayalım. Videoya devam etmeden önce büyük emek harcadığımız kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Rebuildimize önce kadromuza bir göz atarak başlayalım. Geçen sezon İsmail Kartal'ın en sık tercih ettiği oyuncuların bulunduğu kadroda sezon başında Premier Lig'e transfer olan Ferdi Kadıoğlu'nu da geri getiriyoruz. Ferdi dışında defans hattı Djiku, Becao ve İsmail Kartal'ın bir diğer vazgeçilmez oyuncusu Osayi Samuel'den oluşuyor. Orta sahada Jose Mourinho'nun çok tercih etmediği İsmail Yüksek ile Fred bulunurken onların önünde Szymański görev alacak. Sol kanatta yine İsmail Kartal'ın vazgeçilmezlerinden olan ve geçen sezon muhteşem bir performans sergileyen İrfan Can Kahveci bulunurken sağ kanatta da tecrübeli oyuncu Dusan Tadic yer alacak. En ileri uçta ise hem İsmail Hoca'nın hem de Mourinho'nun tercih ettiği Edin Dzeko bulunacak. Kalede ise yine iki hoca döneminde de kaleyi koruyan Livakovic bulunuyor. Bakalım geçen sezonki kadrosuyla Fenerbahçe bu sezon nasıl bir performans sergileyecek? İsmail Kartal yönetiminde şampiyonluğa ulaşabilecek mi? Şimdi hazırsanız ilk sezonun sonuna doğru ilerleyelim ve tüm bu soruların cevabına birlikte bakalım. Ve ilk sezonda İsmail Kartal yönetimindeki Fenerbahçe yetmiş sekiz puanla seksen iki puanlı Galatasaray'ın dört puan arkasında ikinci sırada yer alıyor. Beşiktaş ise ligi üçüncü sırada tamamlıyor. Ligi şampiyon tamamlayan Galatasaray Türkiye Kupası'nda da Beşiktaş'ı mağlup ederek ikide iki yapmayı başarıyor. Ligde istediği başarıyı yakalayamayan Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde ise resmen destan yazıyor. Grup aşamalarını ikinci sırada tamamlayarak birçok büyük takımın önünde yer alan Sarı Lacivertler direkt olarak son on altıya kalmayı başarıyor. Galatasaray da grupları on ikinci sırada tamamlayarak playoff'lara kalmayı başarıyor. Ancak temsilcilerimizden Galatasaray playoff'larda Aston Villa takımına mağlup olurken Fenerbahçe'de son on altıda geçen turda Galatasaray'ı eleyen Aston Villa takımına toplamda beş dörtlük skor ile elenerek kupaya veda ediyor. Avrupa Ligi'ndeki tek temsilcimiz Beşiktaş ise grupları on sekizinci sırada tamamlayarak playoff'lara kalmayı başarıyor. Bu turda Häcken takımını dört iki ile geçerek adını son on altıya yazdıran temsilcimiz maalesef bu turda Roma takımına elenerek kupaya veda ediyor. Süper Lig'de gol kralı ise sürpriz bir şekilde Anadolu'dan çıkıyor. Immobile ikinci sırada bulunurken Fenerbahçe'den İrfan Can ise beşinci sırada bulunuyor. Asist krallığında ise Trabzonspor'dan Visca ilk sırada yer alıyor. İsmail Kartal yönetimindeki Fenerbahçeli oyuncuların performansına göz attığınızda ise Szymański yirmi beş gol ile dikkat çekiyor. İrfan Can Kahveci de yirmi bir gol ile takıma önemli bir katkı sağlıyor. Edin Dzeko da on beş gol yedi asist ile dikkat çeken bir diğer oyuncu oluyor.
Bakalım İsmail Kartal takımını ikinci sezonda şampiyonluğa taşıyabilecek mi? Hazırsanız hep birlikte ikinci sezonun sonuna doğru ilerleyelim. Ve İsmail Kartal yönetimindeki Fenerbahçe bu defa şampiyon olmayı başarıyor ve yıllardır süren hasrete son veriyor. Beşiktaş ise ikinci sırada yer alırken Galatasaray ilk üçe girmeyi başaramıyor. Ligi ikinci sırada tamamlayan Beşiktaş Türkiye Kupası'nı da kazanarak taraftarlarını teselli ediyor. Şampiyonlar Ligi'ndeki tek temsilcimiz Galatasaray ise grup aşamalarını yirmi beşinci sırada tamamlayarak kupaya erken veda ediyor. Fenerbahçe ise Avrupa Ligi grup aşamalarında altıncı sırada yer alarak Avrupa'da tekrar başarılı bir sezon geçiriyor. Beşiktaş ise yirminci sırada yer alarak son anda playoff'lara kalmayı başarıyor. Ancak playoff'larda Mönchengladbach takımına elenerek kupaya veda ediyor. Avrupa Kupası'na son on altıda devam eden Fenerbahçe ise bu turda Sparta Prag takımına mağlup olarak kupaya bu turda veda ediyor. Süper Lig gol krallığında Batshuayi ilk sırada yer alırken Fenerbahçe'den Szymański on altı gol ile dördüncü sırada yer alıyor. Asist krallığında ise Szymański ve Ferdi Kadıoğlu ilk iki sırada yer alarak büyük bir başarıya imza atıyor. Livakovic ise en çok maçta kalesini gole kapatan oyuncu olarak bu alanda zirvede bulunuyor. İsmail Hoca'nın oyuncularının performansına baktığımızda ise Szymański yirmi iki gol on altı asist ile yine takımın en etkili oyuncusu oluyor. Ryan Kent de on dört gol ile İsmail Hoca yönetiminde performansını yükselten oyunculardan oluyor. İrfan Can Kahveci de on beş gol ile etkili performansına devam ediyor. Edin Dzeko'nun emekliye ayrıldığı sezonda Joao Pedro da on bir gollük katkı sağlıyor. İsmail Hoca yönetiminde uzun zaman sonra şampiyonluk hasretine son veren Fenerbahçe bakalım üst üste ikinci defa şampiyon olabilecek mi? Şampiyonlar Ligi'nde başarıya ulaşabilecek mi? Tüm bu soruların cevabı için İsmail Hoca ile üçüncü ve son sezonumuza doğru ilerleyelim. Ve üçüncü sezonda İsmail Kartal yönetimindeki Fenerbahçe bu sefer istediği sonuca ulaşamıyor ve ligi üçüncü sırada tamamlıyor. Şampiyon ise seksen iki puan ile Trabzonspor olurken Galatasaray ikinci sırada yer alıyor. Beşiktaş ise ligi ilk üçe giremeden tamamlıyor. Şampiyonluğa ulaşamayan Galatasaray Türkiye Kupası'nı kazanarak teselli buluyor. İki sezondur Avrupa'da başarılı bir dönem geçiren Fenerbahçe bu sezonda Şampiyonlar Ligi gruplarını on sekizinci sırada tamamlıyor. Ancak playofflarda Lazio takımına mağlup olarak kupaya bu turda veda ediyor. Avrupa Ligi gruplarını ise Galatasaray üçüncü sırada tamamlarken Beşiktaş ise on altıncı sırada yer alıyor. Playofflarda Rosenborg takımını geçerek son on altıya kalan siyah beyazlılar bu turda Aston Villa takımına elenerek kupaya veda ediyor. Galatasaray ise son on altıda Hoffenheim takımını geçerek çeyrek finale kalmayı başarıyor. Çeyrek finalde de Fiorentina takımını geçen Sarı Kırmızılar yarı finale kalarak büyük bir başarı elde ediyor. Ancak maalesef yarı finalde Aston Villa takımına mağlup olarak çok yaklaştığı kupaya yarı finalde veda ediyor.
Süper Lig'de gol kralı bir kez daha Batshuayi olurken Fenerbahçe'den Szymański ve Cengiz Ünder ikinci ve üçüncü sırada bulunuyor. Asist krallığında ise Beşiktaş'tan Rafa Silva zirvede bulunuyor. Livakovic bir kez daha en çok maçta kalesini gole kapatan kaleci olarak ilk sırada yer alıyor. Szymański yirmi üç gol dokuz asist ile Fenerbahçe'nin en etkili futbolcusu olurken İsmail Hoca'nın beğendiği oyunculardan olan Krunic de on bir gollük katkı sağlıyor. Cengiz Ünder de on sekiz gol ile Dzeko sonrası forvet mevkisinde gol sıkıntısına çözüm oluyor. Peki sizce İsmail Kartal bu sezon Fenerbahçe'nin başında olsaydı yeni transferleriyle nasıl bir performans sergilerdi? Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.